Uluslararası Futbol Federasyonları Birliği, FIFA tarafından açıklanan Kasım ayı dünya sıralamasına göre Türkiye, 1582,69 puana ulaşarak 25 basamağa çıktı. Milliler, Kasım ayında 2026 FIFA Dünya Kupası Avrupa elemelerinde karşılaştığı Bulgaristan'ı 2-0 mağlup ederken, dünya bir numarası İspanya ile 2-2 berabere kaldı. Ay Yıldızlı ekip, FIFA klasmanında Haziran 2017'den bu yana en iyi derecesini elde etti. Türkiye, Fatih Terim'in teknik direktörlüğünü yaptığı dönemde 1 Haziran 2017'de açıklanan dünya sıralamasında 25 basamakta yer almıştı. İspanya'nın liderliğini sürdürdüğü FIFA Dünya Klasmanında Arjantin 2. Fransa'da 3. sıradaki yerini korudu. Sıralamada ilk 10'daki ülkeler şöyle: sıra takım puan değişim 1 İspanya 1877,18 2 Arjantin 1873,33 3 Fransa 1870 ila 4 İngiltere 1834,12 5 Brezilya 1760,46 artı 2 6 Portekiz 1760,38 1 7 Hollanda 1756,27 1 8 Belçika 1730,71 9 Almanya 1724,15 artı 1 10 Hırvatistan 1716,88 1716,88 artı 1.